Bismillahirrahmanirrahim. Eğer bu anlatımı dinliyorsanız, muhtemelen kalbinizde derin bir yara var. Belki annenizi kaybettiniz, belki babanızı, belki eşinizi, çocuğunuzu, kardeşinizi ya da çok sevdiğiniz bir arkadaşınızı. Bugün size Allah'ın en teselli edici ismini anlatacağım. Ya Baki, ey ebediyen var olan, ey hiç ölmeyen. Bu isim, milyonlarca insanın yas acısını hafifletmiş, ölüm korkusunu yenmiş, kaybın yaralarını sarmıştır. Sizin için de şifa kapısı olacak. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala ne diyor? Küllü men aleyha fan ve yebka vecu rabbike zül celali vel ikram. Yeryüzünde bulunan her şey yok olacaktır. Yalnız celal ve ikram sahibi Rabbinin veci, zatı baki kalacaktır. Bu ayet size ne söylüyor? Sevdiğiniz kişi gitti ama bu kainatın kuralı. Hepimiz gideceğiz. Sen de gideceksin, ben de gideceğim. Ama bir varlık var ki o asla ölmeyecek. Allah. O El-Baki, ebediyen var olan. Şimdi şunu düşünün. Sevdiğiniz kişi şimdi nerede? Toprakta mı? Hayır. Onun bedeni toprakta ama ruhu nerede? Allah'ın yanında. Ve Allah ölmez. O, bakidir. O halde sevdiğiniz kişi ebedi olanın yanındadır. Daha güvenli bir yer olabilir mi? Kaybettiğiniz kişiyle bağınız devam eder. Sadece şekli değişir. İslam bunu 1400 yıl önce söylemiş. Onlar ölmedi, Allah'ın yanına geçti. İşte birinci sır, her şey geçici. Ama sevdiğiniz kişi şimdi ebedi olanın yanında. Şimdi deneyin, her gün ya baki deyin. Ve düşünün, Allah ölmez, sevdiğim kişi onun yanında, o da baki bir yerde. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin oğlu İbrahim vefat ettiğinde ne oldu? Peygamber Efendimiz ağladı. Gözyaşları aktı. Ve şunu söyledi. Göz yaşarır, kalp acır ama biz ancak Allah'ın razı olacağı şeyi söyleriz. Sonra ekledi. Ya İbrahim, inneke lene halin bil mevadi'a muvaddun. Ey İbrahim, şüphesiz biz de arkandan geliyoruz, seninle buluşacağız. İşte büyük teselli. Bu ayrılık geçici. Sevdiğiniz kişi sizi terk etmedi. Sadece sizden önce yola çıktı. Siz de arkasından gideceksiniz ve tekrar buluşacaksınız. Nerede buluşacaksınız? Cennette. Ebedi yurtta. El-Baki'nin cennetinde. Kur'an'da Allah ne diyor? Cennetü adn yedhuluneha ve men saleha min abaihim. Adin cennetleri, oraya girecekler. Babalarından, eşlerinden, çocuklarından salih olanlarla birlikte. Kayba yeni bir anlam bulun. İslam'daki anlam ne? Bu geçici ayrılık ebedi kavuşmanın hazırlığı. Düşünün, sevdiğiniz kişi şimdi cennetin güzelliklerini görüyor, sizi bekliyor ve siz de oraya gideceksiniz, ebediyen birlikte olacaksınız. İşte ikinci sır, bu ayrılık geçici, kavuşma ebedi.
Ya Baki'nin cennetinde tekrar buluşacaksınız. Şimdi deneyin, her gün dua edin. Ya Baki, beni ve sevdiğim kişiyi cennetinde bir araya getir. Sevdiğiniz kişi öldü diye bitmiyor. Hayır, siz hala onun için bir şeyler yapabilirsiniz. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İnsan öldüğü zaman üç şey dışında ameli kesilir. Sadaka-i cariye, faydalı ilim, kendisine dua eden salih evlat. Yani sevdiğiniz kişi için dua edebilirsiniz, her namazda, her fırsatta. Ya Baki onu mağfiret et, cennetine al. Sadaka verebilirsiniz, onun adına. Su kuyusu, cami, okul, yardım. Her bunlar onun sevabına gider. Kur'an okuyabilirsiniz, onun ruhuna hediye edebilirsiniz, hac yapabilirsiniz onun namına. Borçlarını ödeyebilirsiniz, ahirette rahat etsin diye. Ölüyle bağınızı devam ettirin, onlar için bir şeyler yapın. İslam bunu zaten öğretmiş. Ben size bir hikaye anlatayım. Bir kadın annesini kaybetmişti. Her gün ağlıyordu. Bir gün bir alim ona dedi ki, ağlamak yerine annene Fatiha oku, sadaka ver, dua et. Kadın öyle yaptı. Ve içindeki acı azaldı çünkü annesine hala bir şeyler yapabiliyordu. İşte üçüncü sır. Onlar gitti ama siz hala onlar için hayır işleyebilirsiniz. Ya Baki'nin katında onların sevabını artırabilirsiniz. Şimdi deneyin. Bugün sevdiğiniz kişi adına bir sadaka verin. Ne kadar küçük olursa olsun. Ve ya Baki, bunu falan kişinin sevabına yaz deyin. Dünya hayatı zorluk dolu. Hastalıklar, sıkıntılar, acılar. Sevdiğiniz kişi belki yaşarken çok acı çekti. Kanser, felç, yoğun bakım ama şimdi nerede? Eğer müminse cennet bahçelerinde. Acı yok, hastalık yok, hüzün yok. Kur'an'da Allah ne diyor? فَلَّا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُحْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ. Hiç kimse onlar için gözleri aydınlatacak neler saklandığını bilmez. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şehit olanlara ağlanmasın diye söyledi. Neden? Çünkü onlar öldü mü? Hayır. وَلَّا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ كُتِلُوا ف۪ي سَبِيلِ اللّٰهِ اَمْوَتًا بَلْ أَحْيَاءٌ. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölü sanmayın. Bilakis onlar diridir. Sevdiğiniz kişi şimdi daha huzurlu. Eğer salih bir kulsa cennet nimetlerinin tadını çıkarıyor, melekler ona eşlik ediyor, peygamberlerle beraber. Duruma olumlu açıdan bak. İslam ne diyor? Onlar şimdi El-Baki'nin rahmetinde, ebedi huzurda.
Bir veli demişti: ölüme ağlama, çünkü onlar hapisten çıktı. Dünya bir hapisti, ahiret ise özgürlük. İşte dördüncü sır, onlar artık acı çekmiyor. Ya Baki'nin cennetinde huzur içindeler. Şimdi deneyin, sevdiğiniz kişiyi düşünün ve şöyle deyin: Elhamdülillah, artık rahat, ya Baki onunla. Yas acısına sabretmek kolay değil. Her gün onları özlüyorsunuz. Her an onları hatırlıyorsunuz. Ve dayanmak çok zor. Ama bilin ki bu sabra büyük mükafat var. Kur'an'da Allah ne diyor? İnnemâ yuveffas sabirun ecrehum bi ayri hisab. Sabredenlerin ödülü hesapsız olarak verilir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: Bir mümin erkek veya kadın çocuğu ölürse, Allah onlara cennette bu evlat sebebiyle bir köşk inşa eder. Başka bir hadiste, iki çocuğunu kaybeden anne baba cennete girer. Yani kaybınız boşuna değil. Allah bunu görüyor, bunu yazıyor, bunun karşılığını verecek. Travmadan sonra güçlenme. Araştırmalar gösteriyor ki, kayıp yaşayan insanlar daha merhametli, daha manevi, daha güçlü oluyor. İslam ne diyor? Bu sabır seni cennete götürecek. Ya Baki, senin gözyaşlarını, acını, sabrını kaydediyor ve karşılığını fazlasıyla verecek. İşte beşinci sır. Sabrının karşılığı El-Baki'nin cennetinde seni bekliyor. Şimdi deneyin. Her zorlandığınızda, Ya sabur, Ya Baki, bana sabır ver, cennette sevdiğimle buluştur deyin. Ya Baki ismini zikretmek, yas acısına özel bir şifa. Tasavvuf ehli der ki, Ya Baki zikri, fanilik korkusunu giderir, ebedilik huzurunu verir. Nasıl zikredilir? Sabah, uyanınca 99 kere Ya Baki deyin ve düşünün, her şey geçici ama Allah baki, sevdiğim kişi onun yanında. Gündüz, ne zaman onları özlerseniz Ya Baki deyin, acı azalır. Akşam, yatmadan önce 33 kere Ya Baki deyin ve dua edin. Ya Baki, beni ve sevdiğim kişiyi ebedi yurdunda bir araya getir. Kabir başında, sevdiğiniz kişinin kabrini ziyaret ettiğinizde, Ya Baki zikriyle gidin. Onun ruhuna huzur verir. Modern nörobilim bunu doğruluyor. Tekrarlayan mantram, zikir beynin limbik sistemini sakinleştiriyor, stres hormonlarını azaltıyor. Ama Ya Baki zikrinin özel etkisi var. Bu isim size hatırlatıyor, ölüm son değil geçiş, her şey geçici ama bir varlık var ki o ebedi.
Ve o varlık sevdiklerinizi koruyor. İşte altıncı sır. Ya Baki zikri, yaslı kalbin ilacı. Düzenli zikret, şifa bul. Şimdi deneyin. Şimdi bu anı dinlerken 10 kere Ya Baki deyin. Yüksek sesle veya içinizden hissedin. En büyük teselli şu, sen de onların yanına gideceksin. Bu dünya geçici. Belki 50 yıl daha, belki 10 yıl, belki yarın. Allah bilir. Ama muhakkak gideceksin. O zaman ne yapmalısın? Hazırlanmalısın. Sevdiğiniz kişi size bir mesaj bıraktı. Dünya geçici, ahiret ebedi. Ya Baki'nin huzuruna hazırlıklı git. Nasıl hazırlanırsın? 5 vakit namaz asla kaçırma. Bu ahirete bilet. Günah bırakma. Oradaki sevdiklerini utandıracak günahlar yapma. Hayır işleme, sadaka, zikir, Kur'an okuma. Bunlar ahirette sermaye. İyi insan olma. Sevdiğin kişi seni ahirette nasıl görmek ister? İyi bir insan olarak öyle ol. Ölümü hatırla, her gün ben de gideceğim de. Bu seni dünyaya bağlamaktan kurtarır. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, zevkleri bozan ölümü çokça anın. Neden? Çünkü ölümü hatırlayan, dünya için çılgınca yarışmaz, ahiret için hazırlanır. Ölümü hatırlamak insanı daha anlamlı yaşamaya itiyor. İslam ne diyor? Ölümü hatırla, ya Baki'nin huzuruna hazırlan. Çünkü orada sevdiklerinle buluşacaksın. İşte 7. sır. Sen de oraya gidiyorsun. Sevdiklerinle buluşmak için hazırlan. Şimdi deneyin. Her gün, ben de öleceğim, hazırlanmalıyım, deyin. Ve kendinize sorun. Bugün ölsem, ahirette sevdiğim kişiye ne anlatırım? Yas sabırının en büyük örneği Kur'an'da en uzun yas hikayesi Hazreti Yakup'un. Oğlu Yusuf'u kaybetti, sandı. Yıllarca ağladı. O kadar ağladı ki gözleri görmez oldu. Ama ne dedi? İnnemâ eşku bessi ve huzni ilallah. Ben üzüntümü ve kederimi ancak Allah'a arz ederim. Her gün okumanız için özel bir dua. Ya Baki, entil baki ve küllü şeyin halik. Erhamnin ve erhammen intekalle minel ahubbati ileyya. Allahümme efir lehu verhamhu ve afihi ve'fu anhu. Vecal kabrehu ravdaten min riyadil cenne. Ya Baki, icma bini bihi fi cennetic. Türkçesi: Ey Baki, sen bakisin ve her şey yok olacak. Bana ve benden önce ölen sevdiklerime merhamet et. Allah'ım, onu bağışla, ona merhamet et, onu affet. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe kıl. Ya Baki, beni onunla cennetinde bir araya getir. Bir sonraki videonun konusu ne olmasını isterdiniz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.